Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da düşük emekli maaşı olan herkesi çok yakından ilgilendiren bir gelişme var. Bu gelişme temel emeklilik yasası. Nedir peki bu? Eğer bir kişi almış olduğu emekli maaşıyla geçinemiyorsa, hayatını idame ettiremiyorsa ve 33 yıl hizmet süresi varsa, yani 33 yıl sigortalılık süresi varsa bu kişilerin maaşlarına zam yapılacak. Peki detayları nedir? Hemen bunu sizinle paylaşıyorum. Federal Alman Parlamentosu'nun geçen yıl Temmuz ayında almış olduğu kararla 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle temel emeklilik yasası hayata geçti. Temel emeklilik aylığı düşük olan emeklilere ek yardım olarak mevcut aylıkla birlikte hesabına bir yeni paranın, ek paranın yatırılması. Hayata geçen bu yasayla kime ne kadarlık bir ek ödeme yapılacak, bu kişinin hayatıyla ilgili bir durum. Yani o kişinin yaşamış olduğu hayat incelenecek, gelirleri incelenecek, yaşamı incelenecek ve ona göre de ek bir para ödenecek. Söz konusu yardım takviyesini hak edebilmek için emeklinin en az 33 yıl sigortaya tabi süreye sahip olması gerekiyor. Yani 33 yıl. Bu süreler neler peki? Hemen onlara da bakalım. Örneğin sigortaya tabi geçen çalışma süreleri, yani bizzat çalıştığı süreler, çocuk yetiştirmeden veya yaşlı veya hasta bakımından dolayı kişi adına kaydedilmiş olan sigorta süreleri, yani çocuklarınıza baktığınız dönem ya da yaşlı hastalarınıza baktığınız dönemlerde bu 33 yılın içerisine dahil ediliyor. Bunların yanı sıra hastalık nedeniyle rapor alınan veya rehabilitasyon amaçlı tedavi görülen dönemlerde kişiye dönük ödeneğin devam ettiği sürelerde de sigortalılık süresi içerisine dahil edilecek. Yani bu 33 yılın içerisinde yer alacak. Avrupa hukuku ve Almanya ile imzalanan ikili sosyal güvenlik sözleşmeleri kapsamında Türkiye veya başka bir ülkede geçen sigortalılık süreleri de Almanya'da dikkate alındığı için bunlar da temel emekliliği hak etme şartları içerisinde yer alan asgari 33 yılın içerisinde yer alacak. Yani Türkiye'deki çalışmalarınız ya da başka bir Avrupa ülkesindeki çalışmalarınız da bu 33 yılın içerisinde olacak. Asgari sigortalı çalışmanın yanı sıra temel emeklilik için baz alınan diğer önemli bir kriter ise çalışılan süre boyunca elde edilen gelirin Almanya'daki ortalama gelirin %80'inin altında olması değerli izleyicilerimiz. Peki bir diğer önemli soru, Türkiye'ye kesin dönüş yapanların da emekli maaşlarına zam yapılacak mı? Evet, onlar da bu kapsamın içerisine giriyor. Hemen bakalım. Alman Emeklilik Sigortası Kurumu'nun vermiş olduğu bilgiye göre 26 milyon emekli arasında bu kriterlere uyan, yani 33 yıl ve az önce saymış olduğum kriterlere uyan yaklaşık 1 milyon 300 bin emekli var. Yapılan hesaplamalar neticesinde temel emeklilik kapsamı içerisine giren düşük gelirli emeklilerin cebine ayda yaklaşık 75 euro ek bir para girecek.
Temel emeklilikten yararlanmak için herhangi bir başvuru yapmanıza da gerek yok. Sisteme otomatik olarak dahil olacaksınız. Alman emeklilik sistemi herkesin tüm gelirlerini tek tek inceliyor ve önümüzdeki günlerde de bununla ilgili bir açıklama yapılacak, mektuplar gönderilecek. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere koronavirüsten en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi de havacılık sektörü. Adeta şu anda havacılık sektörü can çekişiyor yorumunu yapabiliriz. Binlerce insan işinden oldu, uçaklar kalkmadı. Hala pek çok uçak havalimanlarında yatıyor. İşte bununla ilgili olarak bir haberi şimdi sizlerle paylaşacağım. Frankfurt Havalimanı ile ilgili bakın durumun ne kadar acı olduğunu, durumun ne kadar kötü olduğunu bizlere gösteren bir haber. Almanya'nın en büyük havalimanı olan Frankfurt Havalimanı'nın ağırladığı yolcu sayısı koronavirüs salgını nedeniyle 2019'a göre %73.4 oranında azalarak 18.8 milyona düştü. Frankfurt Havalimanı'nı işleten Fraport firması işlettiği havalimanlarının verilerini açıkladı. Bu verilere göre Frankfurt Havalimanı'nın 2020 rakamlarına baktığımızda %73.4 oranında bir yolcu kapasitesinin azaldığını görüyoruz. 18.8 milyon yolcuya gerilemiş vaziyette. Evet değerli izleyicilerimiz, baktığımızda bu rakamlar bize şunu gösteriyor. Havacılık sektöründe çalışan, havacılık sektörüyle ekmeğini kazanan insanların durumu gerçekten çok zor. Devlet teşvikleriyle bir nebze olsun ayakta duruyorlar. Örneğin Lufthansa'dan örnek verelim. Geçtiğimiz ay içerisinde, Aralık ayı içerisinde yaklaşık 20 bin personelini işten çıkarmak zorunda kaldı. Çünkü uçaklar az önce de ifade ettiğim gibi havalimanlarında yatıyor. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da ehliyetler değişiyor. Avrupa Birliği'nin sahte ehliyetleri engellemek için almış olduğu karar Almanya'da da yürürlüğe girdi. Peki kimler ne zaman yeni ehliyetlerini almaları gerekiyor? Hemen bunu sizlerle paylaşıyorum. 1953 ve 58 doğumlular 19 Ocak 2022 tarihine kadar ehliyetlerini almalılar. 1959 ve 64 doğumlular 19 Ocak 2023 tarihine kadar yeni ehliyetlerini almalılar. 1965 ve 1970 doğumlular 19 Ocak 2024 tarihine kadar ehliyetlerini yenilemeleri gerekiyor. 1971 ve daha sonra doğumlular 19 Ocak 2025 tarihine kadar yeni ehliyetlerini almaları gerekiyor. 1999-2001 tarihleri arasında ehliyetini alanlar, bakın ehliyetini alanlar diyorum, 19 Ocak 2026 tarihine kadar.
2002-2004 yılları arasında ehliyetini alanlar 19 Ocak 2027 tarihine kadar. 2005-2007 tarihleri arasında ehliyetini alanlar 19 Ocak 2028 tarihine kadar. 2008 yılından sonra ehliyetini alanlar 19 Ocak 2029 tarihine kadar. 2008 yılında ehliyetini alanlar 19 Ocak 2029 tarihine kadar. 2009 yılında ehliyetini alanlar 19 Ocak 2030'a kadar. 2011 yılında ehliyetini alanlar 19 Ocak 2032 tarihine kadar. 2012 yılında ehliyetini alanlar 19 Ocak 2033 yılına kadar ehliyetlerini alabilirler değerli izleyicilerimiz. Yani çok fazla da acele etmeye gerek yok. Daha yıllar var ama bir şekilde müracaatların yapılarak ehliyetlerin de alınması gerekiyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren, erkekleri ilgilendiren bir haberi şimdi sizlerle paylaşacağım. Dövizli askerlik hizmet bedeli yeniden belirlendi. Buna göre yeni askerlik bedeli 1 Ocak 30 Haziran 2021 tarihleri arasında geçerli olmak kaydıyla 4402 euro 27 kuruş olarak ödenecek değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. 1 Ocak 30 Haziran 2021 tarihleri arasında geçerli olacak. 4402 euro 27 kuruş olarak belirlendi. Başvuruların başkonsolosluklarda bu bedel üzerinden tekrar alınmaya başladığı belirtildi. Yeni düzenleme ile birlikte askerlik bedeli 800 euro azalmış oldu değerli izleyicilerimiz. Evet, hayırlı uğurlu olsun. 800 euro düştü. Askerlik yapmak isteyenlere böyle bir müjdeyi verebiliriz. Bildiğiniz üzere dünya ekonomik olarak gerçekten çok zor bir dönemden geçiyor. Bu dönemde hiç olmazsa böyle bir 800 euroluk indirimin yapılmış olmasını da olumlu karşılıyoruz saygıdeğer izleyicilerimiz. Almanya'da en çok vatandaşımızın yaşamış olduğu kentlerden bir tanesi bildiğiniz üzere Berlin. Berlin aynı zamanda çok sayıda göç alan, göçmenin, yabancının bulunduğu bir yer. Her 3 kişiden biri değerli izleyicilerimiz sonradan Almanya'ya gelenlerden oluşuyor. Her 3 kişiden biri. Şimdi bununla ilgili olarak da önemli bir adım atılıyor. Kamuda, yani devlet kurumlarında her 3 kişiden birinin göçmen olması yönünde bir kanun tasarısı şu anda Berlin Meclisi'ne geldi. Bununla ilgili önemli bir gelişme var. Hemen sizlerle paylaşıyorum. Berlin kamu sektöründe çalışan göçmen kökenlilerin oranının artması için harekete geçti. Berlin'in hedefi kamuda çalışan göçmen kökenlilerin oranını %35'e yükseltmek. Hükümet partileri hazırlanan yasa tasarısı üzerinde uzlaştı. Tasarının yasalaşıp Eylül ayında yürürlüğe girmesi bekleniyor. Yasa ile eyalet bünyesinde görevlendireceği personelin %35'inin göçmen kökenli olmasını yürürlüğe sokacak. Güzel bir adım olarak görüyoruz değerli izleyicilerimiz. Hazırlanan bu kanun tasarısında kamuda görevli olan göçmen kökenli insanların oranının Berlin nüfusuna orantılı hale getirilmesi amaçlanıyor.
Başkentte her 3 kişiden biri göçmen kökenli ve Türk nüfusu bu kentte oldukça yoğun. Nüfusun 3'te biri göçmen kökene sahip olduğu için kamuda görevli kişilerin de en az %35'inin göçmen kökenli insanlara verilmesi gerekiyor deniliyor değerli izleyicilerimiz. Yapılan araştırmaya göre kamuda çalışan göçmenlerin oranı sadece %12. Evet, bu hayata geçtiğinde değerli izleyicilerimiz eminiz ki göçmenler için de önemli bir adım atılmış olacak.